Gençler merhaba. Enerji konusuyla başlıyoruz. İlk enerjimiz kinetik enerji. Kinetik enerji cismin hızından dolayı sahip olduğu enerjidir. Cisim sadece ilerleyebilir veya olduğu yerde dönebilir. Eğer cisim ilerliyorsa enerji ifadesini çizgisel hızından ifade ediyoruz. 1 bölü 2 mv kare. Buradaki m dediğimiz kütle, v dediğimiz hız. Kütlenin birimi kilogram, hızın birimi metre bölü saniye cinsinden ifade edilecek. Dönen cisimlerde hız ifadesi açısal hızdan ifade edilir. Enerji ifadesini de şöyle yazabiliriz. 1 bölü 2 I v kare. Buradaki I dediğimiz eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momenti cismin yarıçapı ve kütlesiyle orantılı bir katsayıdır. Dönen cismin şekline göre değişir. Birimi kilogram metrekare şeklindedir. Buradaki V dediğimizde dönen cismin açısal hızı, birimi radyan bölü saniyedir. Sorularda bu birimlere dikkat edelim. Çizgisel hızdan açısal hıza da bir geçiş yapabiliriz. Çizgisel hız verildiği zaman açısal hıza V çarpı R formülünden geçiş yapabiliyoruz. Şöyle söyleyelim. Dönen cismin eylemsizlik torku için cismin şekli silindirse, boş silindirse, küre ya da boş küre ise sorularda dikkat etmemiz gerekiyor. Genelde m karenin değişik katları şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, ilk sorumuz 2010'da çıkmış bir soru. Burada KL dişlilerinin yarıçapları sırasıyla R ve 2R'dir. K dişlisi sabit açısal hızla dönerken dişlerin dönme kinetik enerjileri birbirlerine eşittir deniliyor. Yani burada dönme kinetik enerjileri birbirlerine eşittir. Buna göre eylemsizlik momentleri sırasıyla IK bölü IL oran nedir diye sorulmuş. Şimdi dönen cisimler için şunu söyleyebiliriz. Küçük ve büyük olan dişlilerimiz büyük olan az dönecek, küçük olan da fazla dönecek. Büyük olan yarıçaplarıyla ters orantılı olacak şekilde dönecek. Yani 2R yarıçaplı olan bir tur dönüyorsa R yarıçaplı olan da 2 tur dönecek. Yani 360 derece dönenin açısal hızına V diyorsak 2 tane 360 derece dönenin açısal hızına da 2V diyebiliriz. Buradan enerji ifadesi dönen cisimlerde nasıl ifade ediliyorsa o şekilde yazalım. Enerjileri birbirlerine eşitmiş. Birinci için 1 bölü 2 I1 V1'in karesi, ikinci için 1 bölü 2 I2 V2'nin karesi için doldurmaya çalışalım. Sadeleşenleri önce sadeleştirelim. I1 açısal hızımız 2V ise 2V'nin karesi, I2 açısal hızımız V ise V'nin karesi. Burada karşılıklı oranlamaları yapılırsa I1 bölü I2 oranının 1 bölü 4 olduğunu göreceğiz. İkinci sorumuz 2014'te çıkmış soru olsun. Şekildeki M kütleli R yarıçaplı bir küre yatay düzlemde V açısal hızıyla dönerek ilerliyor. Buna göre bu kürenin toplam kinetik enerjisi kaç?
M R kare V karedir şeklinde ifade edilmiş. Altta parantezde de eylemsizlik torku bize hazır olarak verilmiş. Şimdi enerjiyi bizden M R kare V kare, yani burada açısal hız cinsinden istiyor. Biz de açısal hız cinsinden yazmaya çalışacağız. Şimdi bu cisim hem ilerlediğinden dolayı hem de olduğu yerde döndüğünden dolayı, ilerlemesinden dolayı 1 bölü 2 m v kare, dönmesinden dolayı da 1 bölü 2 I v kare şeklinde enerji ifadesini yazmamız lazım. Hem dönüyor hem de ilerliyor. İlerleyen cisimlerde çizgisel hız cinsinden yazmıştık. Şimdi bunu buna çevirmeye çalışalım. 1 bölü 2 m çizgisel hız yerine ne yazabiliriz? Onun karşılığı olarak açısal hız cinsinden v çarpı r yazıp karesini alabiliriz. 1 bölü 2 I gördüğümüz yere de parantez içerisinde verilenleri yazmaya çalışacağız. 2 bölü 5 m r kare, sonra da v kare şeklinde yazabiliriz. Bu işlemi sadece düzenlemeye çalışacağız. Burada payda eşitleyebiliriz. Birinciyi 5 ile eşitleyebiliriz. Bu işlemler yapıldığı zaman toplamaya geçebiliriz. Sonra da ne olacaktır? 7 bölü 10 m v kare r kare olacaktır. Bize zaten kaç m v kare r kare şeklinde sorulmuş. 7 bölü 10 m v kare r kare şeklinde göreceğiz. 2014'ün sorusu da dönme kinetik enerjisinden sorulmuş. Diğer sorumuz da öteleme kinetik enerjisi ile ilgili olsun. Yani cisimler sadece ilerlemiş olsun. Şekildeki soruda makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsenmediği sistem serbest bırakılıyor. Buna göre M kütleli KL cisimlerin kinetik enerjisi nedir diye sorulmuş. Kinetik enerjiler oranı nedir diye sorulmuş. Burada K ve L cisimlerinin hızlarını bilmemiz gerekiyor. K cismi ve L cisminin hızlarını bilmemiz gerekiyor. Yani aslında burada birazcık dinamik bileceğiz. Birazcık da basit makine bileceğiz. Burada şunu görüyoruz. Aslında K cismi, N cismi aynı iple çekiliyor. Biz buradaki ip gerilmesine de T, şuradaki ip gerilmesine de T diyebiliriz. Aynı iple çekiliyorlar ama biri M, biri 2M kütleli. Ağır olan biraz daha yavaş hareket edecektir. F eşittir ma kanununa göre. Yani biz buradakinin hızına V, buradakinin hızına 2V diyebiliriz. Hareketli makarada da şunu söyleyebiliriz. Hareketli makaralar ip ne kadar bırakılırsa onun yarısı kadar hareket eder. Yani 2V bırakılırsa V kadar. Buradan da V geliyorsa V bölü 2 kadar hareket edecektir. Toplamda buradaki cismimizin hızına biz 3V bölü 2 diyebiliriz. Buradan direkt kinetik enerji hesaplamaya geçelim. K cisminin enerjisi, cisim sadece ötelediği için 1 bölü 2 m hızının karesi, yani 2V'nin karesi, şu şekilde ifade edersek. L'nin enerjisi de 1 bölü 2 m hızına 3V bölü 2 demiştik. 3V bölü 2'nin karesi şeklinde ifade edersek bu işlemin sonucunda şunu göreceğiz. Karşılıklı oranlamaları yapalım. EK bölü EL ifadesinde şunu göreceğiz. Sadeleşenler sadeleşsin. Burası 4, burası da 9 bölü 4, burası 16 bölü 9 şeklinde sonuç verecektir diyor.